Can Uygun daha aslında kamuoyunun yakından tanıdığı bir isim e, Ümitcan Uygun daha önce de Aleyna Çakır cinayeti sonrasında gözaltına alınmıştı ve bu sabah saatlerinde Ankara Emniyeti tarafından bir kez daha gözaltına alındı Ümitcan Uygun.
Ankara'da, Esra Hankulu'nun evinde ölü bulunmasıyla ilgili soruşturma kapsamında, kasten öldürme suçundan gözaltına alınan Ümitcan Uygun'un, kuvvetli suç şüphesi nedeniyle tutuklandığı ortaya çıktı. Tutuklama kararında Esra Hankulu'nun tırnaklarındaki D N A profillerinin, şüpheli Uygun'un D N A profilleri ile uyumlu olduğu da belirtildi.
Bu kez de Esra Hankulu isimli bir kadının şüpheli ölümüne ilişkin bir olay nedeniyle gözaltına alındığı da gelen ilk bilgiler arasında.
Öte yandan Ümitcan Uygun'un ağabeyi de tutuklandı. Ankara'da, Esra Hankulu'nun, yirmi beş, evinde ölü bulunmasıyla ilgili soruşturma kapsamında, kasten öldürme suçundan gözaltına alınan Ümitcan Uygun'un, yirmi yedi, kuvvetli suç şüphesi nedeniyle tutuklandığı ortaya çıktı.
Sema Esen'in ölümüyle ilgili hakkında soruşturma yürütülen Ümitcan Uygun önceki gün şüpheli şekilde hayatını kaybeden Esra Hankulu'nun ölümüne ilişkin gözaltına alındı ve edinilen bilgiye göre ihbar üzerine Mamak ilçesinin Akdere semtinde, Ankara'daki Mamak ilçesinin Akdere semtinde bir eve giden emniyet birimleri bir kadın cesediyle karşılaştı ve ilk incelemeler sonrasında yirmi beş yaşındaki Esra Hankulu'ya ait olduğu belirlendi o cansız bedenin.
Tutuklama kararında Esra Hankulu'nun tırnaklarındaki D N A profillerinin, şüpheli Uygun'un D N A profilleri ile uyumlu olduğu da belirtildi. Kamuoyunda Aleyna Çakır olarak bilinen Sema Esen'ingun, bu kez de Esra Hankulu'nun üç Ağustos'ta Mamak ilçesi Akdere mahallesindeki evinde ölü bulunmasıyla ilgili gözaltına alındı.
Olay yerindeki arkadaşları Hankulu'nun hayatını kaybetmeden önce Ümitcan Uygun'la birlikte olduğunu iddia ettiler ve bunun üzerine de çalışma daha da genişletildi ve Ankara Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri bölgede yaptıkları incelemeler sonrasında tespit ettikleri görüntüler eşliğinde görüntülerin görüntülerden yola çıkarak Ümitcan Uygun'u önceki gün gözaltına al, al, aldı ve evde yapılan aramada da e, Hankulu'nun cep telefonunun bulunamadığı da yine gelen bilgiler arasında.
Hankulu ölmeden önce yanında bulunan Uygun ile birlikte yine evde bulunan genç kızın arkadaşları Furkan G. ve Dilan Yüzüncü de gözaltına alındı. Emniyetteki sorgusunda Esra ile arkadaş olduklarını, sabah evden çıkarken hayatta olduğunu ve ölümüyle bir ilgisinin olmadığını ileri süren Ümitcan Uygun ile Furkan G. ve Dilan Yüzüncü, akşam saatlerinde adliyeye sevk edildi. Şüpheliler, savcılık sorgularının ardından da nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edildi. Ümitcan Uygun, kasten öldürme suçundan tutuklandı.
Ümitcan Uygun kamuoyunda Aleyna Çakır olarak bilinen Sema
Suç delillerini gizlemekle suçlanan Furkan G.
Ve Dilan Yüzüncü ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Esen'in ölümüne ilişkin soruşturma kapsamında ifadesi alınmıştı.
Ümitcan Uygun'un, Esra Hankulu'nun ölümüyle ilgili tutuklama kararı ortaya çıktı.
Şu anda soruşturma devam ediyor, ifadesi devam ediyor Ümitcan Uygun'un e, soruşturmadaki gelişmelere
Kararda, Ümitcan Uygun'un üzerine yüklenen, kasten öldürme suçunu işlediğine dair kuvvetli suç şüphesi olduğu, bu suçun Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz bölü üç A eksi üç maddesinde düzenlenen ve tutuklama sebeplerinin varsayıldığı katalog suçlardan olduğu ve kanunda öngörülen yaptırımın müebbet hapis cezası olduğu belirtildi. Şüphelinin atılı suçu işlediğine dair soruşturma dosyasında mevcut delillerin kuvvetli suç şüphesi oluşturduğu, şüphelinin serbest bırakılması halinde tanıklar üzerinde baskı kurma ihtimalinin varlığına dair yine dosya kapsamında anlatımların yer aldığı vurgulandı. Rahatsızlığını bilmesine rağmen gitti. Ayrıca diğer şüpheliler Dilan Yüzüncü ve Furkan G'nin beyanlarına göre Esra Hankulu ile şüpheli Ümitcan Uygun'un ölümün gerçekleştiği gün aynı odada kaldıkları, ölenin odasında başka birinin bulunduğuna dair herhangi bir iddia veya delilin bulunmadığına işaret edildi. Esra Hankulu'nun hayatını kaybetmeden önce ağır bir rahatsızlık geçiriyor olmasına ve şüphelinin bunu biliyor olmasına rağmen saat sekiz sıralarında kimseye haber vermeden evden çıktığı belirtildi. Ümitcan Uygun'un, Dilan Yüzüncü ve Furkan G'nin beyanlarına göre evde bulunduğunun gizli tutulmasını ve isminin kolluk görevlilerine bildirilmemesini istediğine de dikkat çekildi. Esra'nın T I R N A K L A R I N D A D N A profili. Adli Tıp Kurumu Ankara Grup Başkanlığı tarafından Cumhuriyet Başsavcılığına sunulan Biyoloji İhtisas Dairesi Başkanlığı raporunda ölen Esra Hankulu'nun sağ el tırnak parçasından ve sol el tırnak parçasından düşük yoğunlukta değerlendirmeye müsait olmayan Y S T R D N A profillerinin tespit edildiği, bu D N A profilleri ile şüpheli Ümitcan Uygun'a ait Y S T R D N A profilleri arasında uyumun olduğunun bilimsel olarak ispat edildiği kaydedildi. Kararda, fiilin kanunda karşılığı olan cezanın miktarı dikkate alınarak adli kontrol uygulanmasının yetersiz kalacağının anlaşıldığı belirtilerek tutuklanmasına karar verildiği belirtildi.